Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu salon takımı modelini anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu kısmı kumaşa sarılacak. Uç kısmı da bu şekilde olacak. İpim angor çapa yirmi altıya altı, tığım yirmi numara. Birlikte yapmaya çalışalım. İlk önce on iki tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Zincirimizi birleştiriyoruz. Şimdi bu kalan ipimizi saklamak için ben bu şekilde yapıyorum. dört tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört ve on sekiz tane dolgu yapacağız. Bir zincir çektik, bir tanesi oldu. Şimdi iki, aynı zamanda da şu ipimizi saklayacağız. üç, dört, yavaş yapıyorum ki beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bu arada ipim yirmi altıya altı, A ipi numarası yirmi altıya altı. Şimdi geri dönüyoruz ve en sonun tepesine batarak sık iğne yapıyoruz. on sekiz tane üstüne tek tek sık iğne gideceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz.
Şimdi bir üst sıraya çıkacağız. dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi her trabzanın arasına bir tane fazla zincir çekiyoruz. beş çekiyoruz yani bunu. Hemen yanındakine batıyoruz. Tekrar bir tane çekiyoruz. Arada hep bir tane zincir olacak. Bu şekilde ikinci sırayı yapıyoruz. Biraz trabzanı yaptık. Bir zincir çektik ve tekrar trabzan yapacağız. Tekrar on sekiz tane dolduracağız. Her üst sıraya çıktığımızda bir tane aradaki ilmeği arttıracağız. Ki böyle şey dursun. Kasmasın, güzel dursun. Buradaki havalar biraz kapalı olduğu için bir güneş geliyor, bir gidiyor. O yüzden görüntümüz bir aydınlanıyor, bir kararıyor. Evet. Bu şekilde. Hı. Şimdi tekrar geri dönüp sık iğnesini yapıyoruz. Şimdi bir tane tepeye, bir tane zincir çekmiştik, o araya batıyoruz. Tekrar tepeye, tekrar araya. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Ben şimdi bir üst sırayı daha göstereceğim. Ondan sonra en son sırayı yapacağım. Sık iğnelerimizi dolduruyoruz. Bir tepeye bir boşluğa. Bu şekilde. Kuşumuz da ara sıra hareketleniyor, bir şeyler yapıyor, gürültü çıkarıyor. Ben de varım burada diyor.
Evet, şimdi en son sırada da bir boşluğa yapıyoruz. Sonra tepeye yapıyoruz. Şimdi tekrar bir üst sıraya çıkacağız. bir, iki, üç, dört. Bu sefer iki tane zincir çekeceğiz. dörtten hariç dört, beş, altı. altı zincir çekiyoruz ve bu sefer boşluktaki sık iğneyi atlayıp trabzanın tepesindeki sık iğneye batıyoruz. Şimdi iki zincir çekeceğiz araya. bir, iki. Trabzanın tepesine batıyoruz. Boşluktaki sık iğneyi atlıyoruz. bir, iki. Tekrar bu şekilde devam edeceğiz. Bu sırayı bitirince üç, diğer üç üst sıraya çıktığımda bu sefer üç zincir çekeceğim. Dördüncü sırada dört zincir çekeceğim. En son sırada da beş zincir çekeceğim. Bu şekilde çekerek üstüne de sık iğne gideceğiz. Bu şekilde burayı yapacağız. Ben şimdi çabucak yapayım ve en son dış kısma geleyim. Şimdi beşinci sıraya geldik. Şimdi içine beş tane dolduruyoruz. Ben bayağı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı tepesine altıyı yapıyoruz. Bir boşluğa beş tane dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve tepeye altı. Şimdi bir, iki, üç, dört. Boşluğa altı zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde en son sıramızı yapacağız. Bunun üstüne sık iğne gitmeyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Trabzanın tepesindeki sık iğneye batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpim karıştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde son sıramızı tamamlayacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ben size diğer motifin nasıl yapıldığını göstereceğim. Çünkü ipi koparmadan devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. <clears throat> En sona geldik. Evet. Şimdi burada tekrar on iki zincir çek, on pardon on iki değil on sekiz zincir, on iki zincir çekeceğiz. on sekiz tane içine dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi şuraya batıyoruz. Bakın. Bunun tepesine batıyorum ve zinciri birbirinden geçiriyorum ilmeğimi. Burası çirkin durur çünkü ikisini bir almayı sık iğne gibi yapmayacağız. Birbirinden geçireceğiz. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şimdi şu sık iğnenin tepesine batıyoruz. Bakın şuraya. Bunu sık iğne ile birleştiriyoruz. Arkasını döndürüp tam on sekiz tane dolgu yapacağız. Şimdi birini yaptık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi en başta yaptığımız gibi geri dönüp üstünü sık iğne yapıyoruz. Her tepeye bir tane sık iğne ile ikinci sıraya çıkmış olacağız.
Bu bu şekilde gidiyor. Böyle döne döne gelip buraya birleştireceğiz. Tekrar sık iğne ile geri döneceğiz. Şimdi size en sonu böyle olacak. Üstünü yapmayı göstereyim. İlk önce dolgusunu yapacağız. Ben daha önce yaptığım parçada yarım bıraktım ki size göstereyim diye. Şimdi en son altıncı sıraya sık iğne yapmadık ya, orayı doldurarak gideceğiz. Orayı göstereyim size şimdi. Buna normal yedi tane dolgu yapacağız. Bir tanemiz tepeden saymaya başlayalım. Bir tanesi var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı zamanda bu yedincisi bir oluyor. Diğer sıranın biri oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu tepeye baktığımız hem yedi hem bir oluyor. Diğerinin biri oluyor. Bu şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, çabuk çabuk yapayım ki üstünde göstereyim. dört, beş, altı, yedi. Evet, şimdi son yere geldim. Burayı göstereyim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya batıyoruz. Tam dibine. yedinci batıyoruz. yedi. Şimdi bunu buraya tam ortaya sık iğneyle batacağız ve bununla birleştireceğiz. Diğerini tepesiyle birleştiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi bütün sıraları dolguyla döndük. Şimdi en ucunu yapacağız. Onun için üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç. Dolguları bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyoruz. Normal trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip yaptığımız trabzanı dolduracağız. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane dolduruyoruz. Şimdi buradaki trabzanın, yani şunu düşünün, tepesindekine batacağız. Sık iğne gibi ikisini bir almayalım da buradan aldığımız ilmeğin diğerinden geçirelim. Ee, havada durmasın, birleşik dursun. Bu şekilde. Umarım görebilmişsinizdir. Tekrar üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bir kere doluyoruz. bir, iki, üç. Dördüncüye batıyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. yedi tane olacak burası. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar bakın, şunun tepesine batacağız. Üstündekinin tepesine. Ve birbirinden geçirelim. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, yedi tane dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapıyorduk? Burada hep bir tane ortada kalacak. Bunun tepesine batıyoruz. Trabzan, alttaki trabzanı hedef alırsanız şaşırmazsınız. Bu şekilde. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç. Tekrar yedi tane. Umarım anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.